Kesinlikle Büyükşehir'le ilgili bir savunma içinde olmayacağız. Aksine tüm Balıkesir'i tüm ilçeleriyle, beldeleriyle, köyleriyle, yani şu anda Büyükşehir yasasıyla mahalleye dönüşen tüm köyleriyle gezerek Balıkesir'de Büyükşehir'in getirisini, artılarını, Balıkesir avantajlarını, nelerin getirdiğini Balıkesir'e Büyükşehir'in, neleri kazandırdığını tüm halkımıza inşallah teşkilatlarımızla birlikte iyi bir şekilde, güzel bir şekilde anlatacağız. Altınoluk'un ilçe yapılması Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü'nün kanaati oldu. Şimdi o sıkıntıların yaşanacağını biz tahmin ediyorduk. Çünkü Altınoluk biraz daha Çanakkale sınırına yakın. Akçay'la Zeytinli'yi Altınoluk'a bağladığınız zaman insanların en şeyde günlük e, alışkanlıklarında değişiklik olacak. Bir işini yapmak için, resmi bir işini yapmak için Edremit'e giderken şimdi Altınoluk'a gidiyor olacak. Tabii bu tip sıkıntılar oldu. Ve öncelikle, yani öncelikle şimdi Altınoluk, Güre, Akçay ve Zeytinli. Yani yeni ilçe yapılan dört tane belde var. Dördünü de belediye başkanlığı C H P'de. Öncelikle Akçay ve Zeytinli bu işe çok itiraz etti. Yani onlar ilk önce kendi işlerinde bir fikir birliğine varamadılar. Yani Altınoluk ilçe olsun biz razıyız diyemediler. İlk itirazları yapan, şiddetli bir şekilde ilk itirazları yapan Akçay ve Zeytinli'dir. Daha sonra tabii e, kendi aralarında anlaştıkları şeklinde bize bir şeyler de geldi. E, duyumlar da geldi. Ama hiçbir şekilde net bir şekilde biz kendi aramızda anlaştık. Altınoluk veya Akçay ilçe olsun diye. Bu dört beldeden, dört belediye başkanından herhangi bir talep gelmedi. Onlar aksine Altınoluk'un ilçe olması hususunda ciddi manada itiraz ettiler, uğraştılar olmaması için. Netice itibariyle e, bölünmemesi halinde Edremit'in daha büyüyebileceği, e, daha iyi olacağı şeklinde bizde bir kanaat oluştuğu için bu taslaktan çıktı.